Şeftali.
Bence de şeftali yapalım. Hadi.
Şeftali yapalım. Şeftaliyi de aynı şekilde.
Ya çok severim.
Dur ben bunu buraya alayım.
Doğumlarımda efendim hamileyken aşırdığım tek meyve. Yani hiçbir şey canım istemedi ama şeftaliyi arattım yani.
Şimdi
Gerçekten şeftaliye bayılırım. Melike de Haziran'da doğmuştu. Temmuz'da pardon, ay gebertecek beni. Temmuz'da doğmuştu. Ne yedim biliyor musunuz?
dur gel vereceğim şimdi sana tencere.
Ne yedim? Böyle Haziran'dan sonra çıkınca ne yedim? Çok severim. Her türlü tatlısını, ondan sonra reçelini, her şeyini çok severim.
Orada pişmeyecek zaten, yeter.
Şimdi efendim hepsini koymamıza gerek yok hocam.
Ne yapıyorum ben şimdi?
Şeftali reçeli için
Soyayım mı?
Evet evet.
evet soyalım. 1 kilo şeftali, 850 gram toz şeker, 1 çay kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı limon tuzu.
Al kuzu.
Aslında bu reçellerin hepsini yaparken tek bir püf noktası var. Çok fazla şey yapmayacaksınız değil mi? Bu kaynatırken kapağı kapatmayacaksınız.
Kesinlikle.
İçindeki buharla birlikte sulanmaması adına bir de bir şey daha söylemiştiniz.
Hı hı.
Tereyağı atacağız içerisine. Ha.
O da niye? Şimdi birçok insan soruyor bana. Neden tereyağı?
Bunu al.
Şundan dolayı ne diyorlar ona?
Tuz da koydu.
Köpüklenmesin diye.
Hı hı.
Hani bir de uğraşıyoruz bir köpükten alacağız diye ya.
Evet, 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 evet.
Tereyağını atınca zaten köpük kayboluyor.
Sen böyle kazanlarla mı yapıyorsun?
Kazan, kocaman kazanım var.
Kocaman kazanımız.
Evet.
Tamam.
Şimdi benim evim iki katlı olduğu için bir tanesini mutfağıma sırf
Hı. Attın yani havana evde iki katlı. Tamam. Allah'ımıza bir şükür. Heh, tamam anlat.
<laughs>
He.
Şimdi bir mutfağını, ben amacım şurada. Evin mutfağında düşünebiliyor musun? Koca kazanı nereye koyacağım?
Nereye koyacak? Tabii büyük ev lazım.
Mecburen.
Heh.
Onun için alttaki mutfakta şöyle kocaman şu kadar bir kazanım var. Bir de bir ocak aldım oraya.
Kız bir gün geleyim seni ziyarete.
Orada bir şey diyorum. Gel kız.
Neredesin sen?
Yeri
Bakırköy'deyim ha, buraya kapının
Kız yakın.
yakın sana.
dibi.
Bana yakın.
Ay,
Sana komşu komşu.
Tamam.
kapının dibineyim.
Tamam. Tamam.
Aa.
Girdik.
Şeftali çenem düştü kız. Bir dakika. Şeftalileri <laughs> doğradık. Görüyor mu? Görüyorlar mı? Bakayım, görüyorlar
Bak
Görmezler mi?
mı?
şu arkadaşım görüyor.
Görüyorlar.
Sağdaki görüyor.
Tamam.
Gel canım.
Gör anam.
Yaklaş. Yarım ay şeklinde. Bakın şöyle kabuklarını soyduk.
Şimdi böyle şekilli yapıyorum ki hani sunumda böyle görsel önemli ya.
Tamam. Tabii çok önemli.
Hı.
Şimdi.
Sonra tabii bunların da hepsinde konulmuş olacak ki biz konulmuşu var.
Heh. Koy. Tabii sen aynen yaptık.
Şekerini de üstüne, tabii buna çok koymayalım.
Hı hı. Koymayalım çok fazla. Bu da mı bir gece bekleyecek?
Bir gece bekleyecek.
Bunun başka bir şey var mı?
Yok, özünü verecek ona. Yine aynı şekilde hemen bunları nereye
Tamam tatlım. Hı.
Dur.
koyduk? Buraya mı?
Evet, bizimki nerede Serpil?
Ben de her şeye karışıyorum değil mi?
Yo yo rahat ol aşk olsun. Ne demek karışıyor?
Yo, çok güzel anlatıyor.
Aha, geldik.
Bak ne güzel.
Şiir gibi.
Girdik çıktık her yerden. Hiç.
Bu da bak.
Vallahi bugün uyandınız değil mi ekran başındaki kıymetli izleyicilerimiz? Çok güzel bak. Şıkır şıkır bir program. Hiç bence laf istemiyorum ha.
Evet. Çok güzel sulandı.
Aa, yakın girelim mi?
Lütfen.
Yakın girelim mi? Bir gece önce benim için hazırlamış hanımefendim. Bakar mısınız? Şöyle şekere yatırmışız.
Bu şekerden biraz daha ver.
Şeftalilerin yine miniklerini tercih etmiş.
Şekerden biraz daha verelim.
Bakın güzel olsun diye, hoş gözüksün diye en miniklerinden tercih etmiş.
Dur tatlım, vereyim hemen sana.
Hafiften de böyle pembe, bakın suyunu da vermiş şeftalinin o iç dokusundaki aroması. Şimdi bunu bu şekilde <laughs> ocağa alıyoruz.
Ay.
Hı.
Az daha şeker koymak istedi.
Yok, ona değil. O burada
Yok buna değil, sen
Ha kime?
bekleyecek.
karıştırma Serpil.
O burada bekleyecek.
Heh. Şimdi bunu oraya mı alayım tatlım?
Alalım. Evet, şu
Sütü de oraya kaydır istersen.
Hah, maşallah.
kulplarını şöyle
Dur dur
Hadi yanma,
yapalım da.
yanarsın, dur dur.
yanma annem.
Ay ipten topladım geldim, dur.
Kız benim elim yanmaz. Benim çocuklar diyorlar ki anne senin arkadan gözün olduğunu biliyorduk da ellerin de yanmıyormuş.
Heh.
Dur dur.
Heh.
Tamam. Olsun, sen yakma kendini gene tatlım.
Tamamdır.
Evet, şimdi ne yapıyorsun?
Bu kaşığımı niye alıyorsun buradan, alma.
Ocak kalmadı değil mi?
Onları karıştıracağım ya.
Almıyorum kaşığını.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün kış hazırlığı.
Aldım.
Birbirinden renkli, o dalında gördüğünüz güzel meyveler. Kış ayı boyunca sofralarınızda size neden eşlik etmesin efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.